Videoya geçmeden önce lütfen kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. İlk olarak neler oldu bir özetleyelim. İnfaz yasasının Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde onaylanmasının ardından akıllara ilk olarak Alaattin Çakıcı'nın tahliyesi gelmişti. Daha yasa resmi gazetede yayınlanmadan önce Sedat Peker sosyal medya hesaplarından bomba gibi bir açıklama yapmıştı. Bu açıklamada bazı müstehcen sözler de kullanan Sedat Peker gündemi bir hayli meşgul etti. Bu açıklamadan 2 gün sonra ise Alaattin Çakıcı'nın tahliyesi gerçekleşti. Sedat Peker'in yaptığı açıklamaya hatırlayacağınız üzere Alaattin Çakıcı'nın üvey oğlu Dündar Kılıç'ın torunu olan Onur Özbizerdik'ten cevap gelmişti. Onur Özbizerdik sosyal medyada yaptığı açıklamada şunları söyledi. Ejderhaları, dinozorları bilmem ama çoğul konuşma, sana da olgun adam pantolonu giydirirler Sedat demişti. Böyle bir paylaşımda bulunduktan bir süre sonra paylaşımı kaldırdığı görüldü. Çakıcı'nın tahliyesinden bir gün sonra da Sedat Peker resmi sosyal medya hesabından özür notu şeklinde bir paylaşımda bulundu. Açıklama ise şöyle. Bir önceki paylaşımda sinirlerime hakim olamayarak kullandığım bazı müstehcen kelimelerden dolayı tüm bayanlardan ve yaşı küçük kardeşlerimden özür diliyorum. Umarım beni affedebilirler. Bir mazeret asla olamaz. Ancak beni o sözleri söyleyecek noktaya getirenler, rahmetli annem de dahil olmak üzere tüm aile fertlerime çok daha kötülerini söylemişlerdi. Bir umuttur yaşamak Sedat Peker. Lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım.